Merhaba, bugün Elden Ring'de Early Game'de farmlayabileceğiniz kolay bir nokta göstereceğim size. Bu kervanı ve etrafındaki mobları farmlıyoruz. Hemen size haritada çok yakın zaten başlangıç noktasına. Ben burayı genelde 20 ile 40 arası sürekli gelip gelip eğer bir boss'ta takıldıysam farmlayıp karakterimi güçlendirmek için kullandım. Hemen buradaki waypoint noktasına gidiyoruz. Resetimizi alıyoruz. Hemen güzergahı da söyleyeceğim size. 6100 puanım var bu arada şu an. Hemen burada zorlayabilecek sizi çok az boss var. Pardon, mob var. Bir tanesi bu askerde şu atlı olan. Aha. Skill'leri ıskaladığım için biraz zorladı ama genelde bu kadar zorlamıyor. Hemen şunları yakalım. Bunların içinden çıkanlar genelde item ve rune de atıyor. Bazen çer çöp de atıyor. Şu köşede birkaç tane mobumuz var. Ki yine burada ufak tehlikeli bir abi var. Şuna. Aa, ölmedi. Enteresan. Hemen bunları da tek attıktan sonra hızlı hızlı bunları topluyoruz. Yine gördüğünüz gibi rune atmaya devam ediyor. Önemli olan, bayağı da bir süreniz var burada. Kervanı çok kaçırmazsınız. Önemli olan şu devler. Şu devler yaklaşık 2000 puan veriyor. Ki dediğim gibi 20 ile 40 arası sürekli farmladım ve verdiği puan hiç az değil o level'lara göre. Bu devleri ilk başta biraz daha yavaş kesebilirsiniz ama sonradan hızlanabilirsiniz. Çok zor değil, bağlı oldukları için saldıramıyorlar. Menzilli bir şeyiniz varsa hızlı şekilde kesebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi saldırmıyorlar.
Hemen şurada küçük bir grup daha var. Gelmişken onları da keseceğim. Buna niye target almadım? Bir de son olarak hemen şurada bir çiçeğimiz var. Çiçek grubu. Onları da göstereyim size. Bu biraz uğraştırıcı, o yüzden çok bunu kesmiyorum. Ama gelmişken onu da göstereyim. Ki alevli bir skilliniz varsa kolaylıkla bunu da kesebilirsiniz. Bakalım. Çok da bir şey vermiyor. Toplamda yaklaşık bir 3000 civarı bir ürün almış oldum. Yani early için bayağı iyi. Siz hani belki benim şu an 57 level karakterim çok güçlü değil ama burası için birazcık fazla. O yüzden belki bu kadar hızlı kesemezsiniz. Ama dediğim gibi hani early'de yapılabilecek en mantıklı yer ve çok hani yakın başlangıç noktasına, o yüzden kullanılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Ya Damla'ya bak.
Kimden şüphelendiniz?
Hadi bakayım hadi <laughs> yataklara.
Ay amına koyayım.
<laughs> Hepimiz kenarda öldük. Cem Keko gibi o orada da ölmüş de.